Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Hello Neighbor'da Hello Neighbor'ı seri olarak bitirmeye çalışacağız. Çok komik olacak. Sonuna kadar izleyin. Böyle birkaç part olacak bu, eminim. Evet. Şimdi ben ACT 2 ve 3'ü açmadım ama efsane bir bug var. Ve onunla açabiliyoruz. İlk ACT 1'den başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi başlayalım. <laughs> Aa, topum orada. Ne güzel. Vay, kamerayı döndürmek için vurgulu alanı kullanacakmışım. Ben bilmiyordum. Topum! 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 Topum, topum getir. Aa, bu da benim evim mi? Teşekkürler. Aa, topum, topum, topum. Lan topum oraya gidiyordu. Nasıl buraya ışınlandı? Aa, topumu çok iyi sektiriyorum ben. Baba piro. Aa, cam kırıldı. Ne oluyor lan orada? Aa. Ne oluyor? Lan komşum çocuk dövüyor. Anne. Polis abi arayalım. Bana bakıyor. Ne var? Bakayım ve ben bu komşunun sırrını çözeyim. Ne. Bakayım etrafta yok değil mi? O it. Güzel. Oo, ne kadar kötü şeyler yapıyor. Oo, ağlıyor. Aga be. Aga be. Eyvah, beni gördü. No no no. Hayır hayır. Bırak beni. Bırak. Anahtarı oraya koydun demek he. Wow. Oh, uyandım sonunda. Evet, artık başlayabilirim. Aa, benim evim mi la bura? Allah Allah. Öyle mi? Benim evim. Komşu, sana bir hediyem var. Ben bu komşu biraz kötü birine benziyor ama ben bu komşuyu sevdim. Komşu, sana bir hediyem var komşu. Komşu, al bakalım. Pardon komşu, camın kırıldı, özür dilerim komşu. Dur ben sana televizyonunu vereyim de sen neden benim üzerime geliyorsun? Komşu televizyon al. Aa, Komşu televizyonumu istemiyor. Ben vereceğim sana. Komşu sana hediye veriyor. Sen de anlamıyor musun hediyeden? Al komşu hediye. Komşum bayıldı. Kaç. Komşum beni dövecek. Komşu al bakalım. Öldüm. Yok ölmemişim. Yaşıyorum. İşte bu. Ben şu interneti bir kapatayım. Evet tamam. Alma. Bana ne? Çok da umurumda. Hı. Ben de senin şu evini... Aa! Burada bir şey var. Gittim burada gizli geçit var. Arabası var. Araba açılıyor mu da süreceğim. Komşu arabanı kaçırıyorum. Ne güzel güzel bir arabaymış lan. Vın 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 vın. Vın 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 vın. Neyse ne yapıyorum ben? De açılmıyor. Komşu araban çöp gibi. <laughs> O komşu ne yapıyorsun? Yatağın üzerinde ne yapıyorsun? Deli. Namaz komşum geliyor. Ne yapacağım? Komşu. Yok geliyordur bu. Şuraya çıkıyorum. Oo, ne güzel bir adı. Neyse. Wow. Eyvah komşum <gasps> dedi. Ne oluyor lan? Dur bari şuraya çıkayım. Evet. Komşu neredesin? Komşu. Komşu komşu. Hu hu. Oğlum nerede? Oğlunu ben oğlumu bodruma kilitledim. Neyse. Burayı açıyorum ben. Aha burada cam var. Bakayım daha başka bir şey var mı? Ben burayı kıracağım. Komşu sen de yapıp durma komşu, korkutuyorsun beni. Ne oldu? Ne yapacaksın? Buraya mı çıkacaksın seni? Burada bir şey yok da açamam o zaman. Hemen şunun komşu özür dilerim, camını yanlışlıkla kırdım ve evinin içine girdim ben yanlışlıkla. Ha burayı dedi. Şuraya koyayım. Of mükemmel oldu. O kadar güzel duruyor ki. Bakalım. Aha şurada bir kol var. Kol. Kolları severim. Benim işime gelir.
Ha? Nere? <gasps> Keşke açmasaydım. <gasps> Burada gizli geçit varmış. 2 saattir fark etmedim. O ne? Sarı anahtar. He, Buntin Conte. Okey, tamam, anladım. Ne oldu, ben şimdi burayı açtım. Of, uş ne güzel çizimdir la bunlar. Oh, köpekli arkadaş, örümcek örümcek. Komşu ne yapıyorsun? Of, çok güzel resim. Acaba ben bunu şimdi tablodayken çekersem ne olur? <gasps> Tablo yok oldu. Ama neyse. Burada sanırım daha bir şey... Anahtar, anahtar. Bakayım. Aa, arabanın anahtarı. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kıskandım mı? Ne oldu? Neyse. Ben gidiyorum komşu, görüşürüz ya da evinin içinden geçeceğim. <laughs> Komşu şaka yaptım komşu. Komşu, komşu, komşu. Şaka yapmıştım komşu. Lan hayvan. Yaptırmıştım. Aa, mıknatıs, mıknatıs, mıknatıs. Komşu, al bakalım sen bunu hak ettin. Komşunun kafasını kırdım. Ya, geliyor mu? İyi gelmiyor, tamam. Deli deli etrafa koşuyor. <laughs> Bura nere? Bura nere? Bana göster komşu. Bura nere? Bura nere? Bura nere? Göster bana. Bura nere? Bura nere? Oo, içeride İngiliz anahtarı var. Ve muhtemelen İngiliz anahtarı buraya açıyor. Biz kör değiliz komşu. Oraya kocaman koskoca vida koymuşsun. Ben o İngiliz anahtarını almaz mıyım? Koy. Komşu ne oldu? Senin bodrumundan ben çocuk kurtaracağım. Kahraman olacağım. Neyse. Buradaymışsın. Tamam. Al bakalım. Crowbar mı? Crowbar. <gasps> Komşu terbiyesiz. Crowbar'ımı ver çabuk. Crowbar'ımı ver lan. Crowbar'ımı ver. Seni döverim oğlum. Seni döverim oğlum. Aa, yıkmamış, iyi güzel. Yıksaydı dövecektim onu. <laughs> Şöyle şuraları arayalım biraz. Ve ben neden zıplayamıyorum? Aha. Aha, crow var ama sanırım bu işe yaramaz. Bakayım. Evet, işe yaramıyor. Aç o zaman. Ay, ses çıkardım. Şöyle şuraları bir çekme gece gece yapalım. Dur, bir kutu daha lazım. İçeriği göremiyoruz. Niye? Tamam. Bir kutu daha aldım komşu. Sana ne? Bu arada komşunun <gasps> kutu. Neyse, ben de bunu alırım. Komşu, senin kutuların çok mu lazım lan ben? <laughs> İşte bu. İşte bu. Oyun bozuldu. Etrafta hiçbir şey yok. Ey Papyrus, ben suyu yaktım. Bir tane daha kutu. Bence yetersiz bu kutular, bu yüzden içeride hiçbir şey çekemiyorum. Hı. Bakalım içeriye. Komşu kutumu çekiliyor. Ne oluyor? Şöyle iyiyim. Vallahi hiçbir şey gelmiyor. O zaman bir saniye. Ben o odayı biraz daha inceleyeceğim. Orada bir şey var eminim ben. Komşu görmedi. Ne oluyor lan? Benim dikkatimi çekti. Fanmış, neyse. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Çıkalım buradan. Ama bir Bunun asansörü yukarı gitmiş. Acaba o kol mu açtı? Bir saniye. Bir daha deneyeceğim. Hatta bir şey deneyeceğim. Dur. Komşunun orada bir top görmüştüm. Çok güzel bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Mıknatısı zaten sanırım çok gerek kalmadı. Ve komşu ne yapıyorsun? Komşu dur. Komşu dur. Komşu ne yapıyorsun? Sen ne? Komşu olacağımı çöp kutusuyla komşu olsaydım keşke. Dur, şaka yap. Komşu şaka yaptım. Komşu dur. Şaka yaptım. Ay. Ya. Yeter komşu. Bıktım zorbalıklarından. Al bakalım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Oh, kafama demir bir şey düştü. Ha, top oynayacağım artık, bununla oynayacağım top. Arkadaşlar şey deneyeceğim şimdi. Bu topu o pervanenin önüne koyarsak ve o pervane onu itip kola getirirse şu ben o getirene kadar asansöre binersem o odasına girebilirim. Tamam, mantıklı. IQ 200. Ha, geri bir yerde. Nerede gördün beni komşu? Rahat bırak beni. Olamaz. Komşu, komşu, komşu. Komşu yeter, yeter. Beni çıldırttın, çıldırttın. Şimdi kapıyı kapatıyorum. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel şimdi. <laughs> Bir saniye, kapıyı kapattıysan ben nasıl çıkacağım? Çok basit, camdan. He. Cam kırılmadı. Bir daha dene. Komşu kırılmaz cam yapmış. Kırılıyormuş. Aha, kol top kolu çekiyor. Güzel güzel güzel. Şimdi yapacağım. İşte bu. Şimdi koy buraya bunu. Taktım. Böyle basit. Tamam.
Koş! Asansör! İşte bu! İşte bu! Eyvah, bir yerime kelebek kondu az önce. İşte bu, ne oldu komşu? Şimdi sırrını öğreneceğim. Senin sırrın bu odada. <laughs> Bir saniye. Odayı komşu açmış. Ve benim bundan haberim yok. Bana ne, neyse artık girdim zaten odaya. Şimdi sen de komşu küçük bir anahtar aldım. Lütfen kızma. Çok bir şey yapmadım. Şimdi onun kilitlediği odayı açacağım. Ama en çok o odalarda geziyor. Tamam, buldum. Oo, ne güzel bu. Ben bunu çok sevdim. Alabilir miyim komşu? Komşu. Al bakalım komşu. Komşu isabet etmedi ama komşu öldü. Komşu! Gizemli bir yere gidiyoruz. Bura nere? Çok gizemli. Aha, bura nere? Ne? Aa, burada çamaşır makinesi var. Dur, içine çamaşır. Gizli kapı. Yalnız ben hiçbir şey göremiyorum. Aha. Bu oyunu çok oynamadım. Sadece görmüştüm. Ve böyle bir yere geldim. Bura nere? Komşu, bura ev mi? Aa. Korku. Televizyon izliyor. Ne yapmış? Görmüyor. Bir sıkıntı yok. Bu ne? Aman elektrik paneli, bunu kapatmayalım. Gidelim. Gıp. Hiçbir şey göremiyorum. Gıp gıp. Ben şimdi bir şey görebiliyorum. Yavaşça. Çok gizli Geldi. Vay vay vay. Ama orada çok karanlık. Ben hiçbir şey göremiyorum. Bana bir el feneri falan lazım. El feneri bir şey var mı acaba? Eksik kapı. Aha. Jeneratörü açarsam mantıken burada açılır. Elektrik açılmıyor. Tıs diye bir ses geliyor. Hem de şuradan. Tamam, anladım. Oraya hemen girmem lazım. Mankencim, seni alıyorum. Manken dostum. Sen bundan sonra benim en sadık dostumsun. Seni çok seviyorum. Komşu, komşu. Komşun madenin yok lan. Buraya Bodrum. Komşum Bodrum'a inmiş. Komşum Antalya daha iyi. Komşu yeter, bırak beni. Elektriğini kapattım. İçeride kaldı. İçeride kaldı komşu. Ne oldu komşu? İçeri kapalı mı kaldın da bir saniye, neden kapattım? Eyvah, çok kötü bir şey yaptım. Geri açmalıyım. Ben mankenlere hayranım. Bu ne? O şöyle koyayım. Aha. İşte bu. Komşu. Komşunun bilmediği çok çok gizli secret. Komşu al. Olamaz. Komşum peşimde, deli komşum peşimde. Aha, karanlıkta beni yakalayamadı. Ne oldu kör? <laughs> Komşu, dur komşu.
Erkek mi oldun? Hey kız komşu. Aha, kapı. Aha, buraya duvar. Hiçbir şey yok burada. Lan. Duvar kırıldı. <gasps> Manken. Sen burada ihtiyacım var sana. Tam da burada. Düşme gel. Siz benim dostum. Dostum ne yapıyor? Aa, yapmayın. Komşunun manken bana kızdı. Uh-oh. Komşunun mankenleri bana çok kızdı. Ama onları gönlünü alacağım. <clears throat> İşte bu. Şimdi bunun üzerine buradan da işte bu. Exit. De ben buradan nasıl çıkacağım da burada bir yer varmış. Gidelim. <gasps> Geldik. Exit. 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 Olamaz. Komşu. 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 Ben de onun bodrumuna girdim. Çok doğru bir şey değil ki. Hayır. Hayır. Kilitli. Ben ne yapabilirim? Ne? Bu Hello Neighbor'da deneme modudur. Komşunuzun bodrumunda ne sakladığını öğrenmek için oyunun tam sürümünü satın alın. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ben bir şekilde ACT2'ye geçeceğim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.